Ee, boş muydu acaba?
Evet.
Sağ olun.
Nerede kaldılar ki?
Ne yapacaksınız ki bu akşam?
Yemek yiyeceğiz.
Nerede?
Bilmiyoruz ki. Daha düşünüyoruz.
İsterseniz beraber şey yapabiliriz ya öyle. Benim de karnım açtı.
Yok, teşekkürler.
Neden peki acaba? Yani bir sorun mu oldu?
Neden yüzüme bakmıyorsunuz?
Ya ben biraz utangacım o yüzden de. Rahatsız mı ettim seni?
Evet, biraz.
Ha, benim tipimi falan mı beğenmedin?
Tipin alakası yok aslında.
Yok, genelde beni karizmatik buluyorlar da o yüzden söyledim yani. Yakışıklı olduğumu söylerler. Ne oldu? Niye bir sessizleştin öyle?
Hani kendi aramızda konuşuyoruz ya, o yüzden.
Göz teması kuramıyorum.
Güneşten dolayı mı yoksa?
Yani yeterince ışık saçıyorsunuz zaten, güneşe gerek yok da. Yani öyle yani iltifat ettim, bence buna bir karşılık bir iltifat alabilirim.
Yok, teşekkürler, sağ ol.
Neye güldünüz acaba? Yani
Tam olarak anlayamadım yani. Hani yanınızda oturuyoruz ya.
yani hoşlanmış olamaz mıyım?
Yani olamaz.
Konuş açılmak istedim, sesinizi duymak istedim.
Tanımıyorsunuz beni, nasıl hoşlanabilirsiniz ki yani?
Tanımak mı gerekiyor?
İlgilenmiyorum ben.
O istediğin şeyden aldım ya, kelepçeden.
Ben mi istedim?
Ne?
Kelepçe istemediniz mi benden?
Ne alaka?
Böyle. Ama anahtarı yok. Kilitlersek kalır öyle. Denemek ister misiniz?
Kendinize bir kitleseniz bakalım.
Efendim?
Kendinize bağlasanız kelepçeyi.
Neyi? Yok şey, kız arkadaşım istemişti de onunla. E, alo efendim. Hayır, kızlarla değilim ya. Ne alakası var? Ya ne aldatması ya? Alo. A a alo. Ya kızlar yaptığınızı beğeniyor musunuz Allah aşkına ya?
Ya sen niye burada oturdun o zaman?
Abi anlamadım ama.
He? Siz ben sizle mi konuşuyorum zannettiniz?
Anlamadım. Evet. Bir şey anlamadım ben.
Ben kelepçe istemişti benden akşam için, öyle kelepçe alsana demişti. Niye istedi onu da anlamadım ama kelepçeyi niye ister ki bir insan?
Bilmiyorum valla.
<laughs> Yani o sürpriz diyor.
Ona sorun.
Yani niye sürpriz diyor ya?
Gidin öğrenin.
Hiç benden mi hoşlandınız?
Yo, sandım ki sen bize konuşuyorsun.
Benden hoşlandıysan söyleyebilirsin yani, karizmatik oldu, yakışıklı olduğumu söylerler.
Yo yo yo. Yo yo.
Ya aslında öyle günübirlik konuştuğum bir kızı da öyle şey, o aramız bozuldu.
Evet.
Sen aramızı bozdun benim.
Ben niye aranızı bozdum?
Sen bozdun. Ne yapacağım şimdi ben? Kahve içmeye gidecektik biz. Kahve borçlusunuz.
Hayır.
Beraber kahve içelim.
Hayır.
Vallahi. E bozdun aramızı. Araya girdin, sesini sesini duydu, onu aldatıyorum falan zannetti.
Kendi kendinize kahve içseniz.
Otelde misin diyor bana.
O zaman yine arayın, söylerim ben.
Ne ne söyleyeceğim?
Yanlış anlaşılma oldu.
Öyle dersen daha kötü olmaz mı? Yanlış anlaşılma. E ne diyecek? Ya sen kimsin diyecek. Nasıl anlatacağız durumu? Kelepçe hediye edeyim sana. Hoşuna gitti herhalde.
Yok, teşekkür ederim.
Vallahi kızla da aramı bozdu zaten. Al hediyem olsun.
Ya çöp nerede, çöp alsın bari.
Sen nerelisin? Aksanın var da.
Hollanda.
Ha al benden sana hatıra olarak kalsın o zaman.
Evet. Yok, teşekkür ederim.
Vallahi. Bakar bakar beni hatırlarsın.
Yok, teşekkürler.
<laughs> Bu çok fena. Bu çok fesat. Ne gördün? Ne elimde kelepçe gördün? Ne anladın? Kız istedi, ne yapayım yani? He?
Yapacak bir şey yok.
Bilmiyorum, herhalde güvenlik olarak işe mi girecek falan öyle kelepçesi.
Olabilir, evet, olabilir, evet, evet.
Ola, değil mi?
En kötüsünü şey düşünmeyelim.
Bunun en kötüsü ne olabilir ki? <laughs> Çok fesatsınız siz var ya. Kahve içmiyoruz mu?
Yok.
E kızla aramı bozdunuz.
Ya ne yapayım ya?
Kahve içelim işte.
Yok, teşekkürler.
Vallahi. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Ya Zara.
İsim neydi? Zara mı? Ben de Berşka. <laughs> Şaka, şaka yaptım.
Aa.
Çok komik.
Senin isim neydi?
Sibel.
Sibel, sen ne iş yapıyorsun?
Okuyorum ben.
Sen niye benim dudaklarıma bakıyorsun konuşurken? Dudaklı, bu benim dudaklarıma bakıyor ha.
<laughs>
Aa, ha Allah Allah.
Yok, benim tikim var. Evet.
Dudaklarına mı bakıyorsun?
Evet.
Bence dişlere bak ya.
Ne dudağa falan bakıyorum.
Du Allah.
Başka bir şey anlama yani.
Ben anlamadım başka bir şey. Cennetliyim herhalde.
Aynen, bence de cennete.
Senin dudağında dolgu mu var?
Evet.
Bakayım. Yok yani bakayım derken şuradan bakayım. <laughs> Çok gıcıksınız bu arada ya.
Sen de.
Sen de.
Siz aynı anda niye konuşuyorsunuz? Selena'yı çağıralım. <laughs> TikTok'ta hesabım var.
Yani.
Karizmatik güvenlik.
Ne yapıyorsun orada?
Böyle yapıyorum bak. Şöyle bir şeyim var.
Böyle sonra biliyor musunuz mu?
Yok, hiç bilmiyorum.
TikTok'ta bir yüz bin izleniyor. Sibel bir şey diyeceğim, kızmayın. Ya benim YouTube'da bir kanalım var. Şurada ağaçların orada bir arkadaşım var, oradan bizi çekiyor. <laughs> Böyle durumlarda insanların tepkisi ne olur? Üzerine alınma deneyi gibi bir şey. Aslında telefonda biriyle konuşmuyordum. Sizin tepkinizi ölçmek için yaptığım bir şakaydı.
Aa, çok kötüsün ama.
Evet, öyle bir şaka videosu. Sen hala dudaklarıma bak. Bu hala dudaklarıma bak. Bu benimle kafayı bozdu.
Hey, ben biraz korktum senden o yüzden.
<laughs> Ha, sen korkunca da dudaklara bakıyorsun herhalde.
Evet.
Sen bir dudaklara bakmak için bir bahane arıyorsun zaten.
Benimle konuştuğunu zannettim.
Ha.
Dedim yani sana yüzüme bakar mısın falan.
Ha.
Hani geri cevap verdin ama bana vermedin.
Biraz daha dudaklarıma bakar, ben çok fena olmaya, kötü olmaya başladım. <laughs> Dilerseniz yayınlayalım.
Tamam.
Tamamdır, sağ olun, teşekkürler.